Tolga senin yanında mı ya? Bakın. Tamam tamam.
Nasıl işler?
Abi iş yok ya. Gerçekten bugün perişanız. Hani iş yaptığımız iş şu ya. Vallahi hepsi bu yani.
Kaç saattir buradasın?
Vallahi geceden beri buradayız abi. İçeride kumanya dağıtılmış. Çok kötü yani. otuz bin tane falan kumanya gelmiş abi. İş yok vallahi abi öyle ya.
Normalde diğer kongrelerde böyle programlarda oluyor muydu böyle?
Diğer kongrelerde normalde bu kadar kişi gelmese bile hani iş oluyordu. Ama bunda iş olmadı ya. Yani hiç kimse iş yapamadı yani şu anda.
Ne kadar daha satış yapabilirsin?
Vallahi bilmiyoruz abi, bu gidişle yapamayacağız herhalde.
Bunlar kalacak diyorsun.
Herhalde kalacak abi bugün.
Bu işi yapıyorsun.
Abi üç üç yıldır falan yapıyoruz bu işi.
Abi nasıl işler?
İyi, şimdi biraz durgun ya.
Neden?
Vallahi bilmiyoruz neden olduğunu ya.
İçeride dağıtılan kumanyalardan olabilir mi?
Olabilir, onun etkisi olabilir tabii.
Siz ne kadar satış yaptınız?
Daha bismillah abi. İşte orada gördüm elli kırk milyon elli milyon satış var ya.
Ya kaç ekmektir o? Tahminen kaç kişilik yemektir?
on.
on kişi anca olur.
Onca.
Kaç yıldır buradasınız? Bu işi yapıyorsunuz?
Vallahi babam bin dokuz yüz kırk üç doğumlu. bin dokuz yüz altmıştan beri yapıyor bu iş.
Hiç daha önce böyle bir durum olmuş muydu? Hani geldiğinizde bu kadar az satış olmuş muydu?
Yok, olmamıştı.
İlk defa bu sefer oluyor.
Bu sefer oluyor. Her zaman işleri iyiydi, bu sefer böyle durgun.
İsim...
Vallahi işin kritik diyelim ya.
Bugün umduğunuzu bulamayacaksınız mı?
Galiba bu netice onu gösteriyor.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tamam, size de kolay gelsin.
Alo.
Bak anne ben buradan geldim.
Kaç bardak satmışsındır?
Kaç bardak sattık abi? yüz liralık iş yaptık sabah akş gece birden beri bekliyoruz. İş neyi yok.
İçeride dağıtılanlar etkiledi sizi.
Etkiledi abi, su bedava, yemek bedava, her şey bedava. Çekirdek satıyoruz, çekirdeği bilene bedava istiyor vatandaş. Çekirdeği bilene bedava istiyor yani.
Ne kadarlık satış yapardın?
İçeride olsaydık yine üç yüz dört yüz liralık yapardı ama imkan vermiyorlar. Yasak diyorlar.
İçeri girmeye çalıştınız mı?
İçeri girmeye çalıştık.
Ne yap, ne dediler?
Güvenlik güçleri şey yaptı tabii ki. Önlediler yani, müdahale ettiler. Yaklaşık işte bir senedir yapıyorum bu işi.
Her böyle maçlara falan gidiyor musun?
Maçlarda, tür konserlerde böyle böyle olaylarda yani geliyoruz böyle ekmek parası kazanmaya ama işte askeri geçim indirimi, asgari ücret düşük olduğu için biz de böyle esnaf seyyarlık yapıyoruz.
Kaç kilometre olduğunu biliyor musun? Yürüyerek on beş
İşte Türkiye'nin hali görüyor.
satışlar.
Satışlar şu an beklemedeyiz.
Ne zamandan beri buradasınız?
Ee, yaklaşık saat altı buçuk yediden beri buradayız.
Satışlar ne kadarlık oldu?
Ya şu an beş on ekmek anca sattım.
İçeride dağıtılan kumanyalar çok etkiledi o zaman.
Bayağı etkiledi. Nasıl etkiledi? Hani herkes bir tane alsa öğlene belki acıkır diye düşündük. Her gelen geçenin de dört tane, beş tane, altı tane kumanya alanlar oluyor.
Elimizde patlayacak, ne yapacağız?
Bu da büyük sıkıntı oluyor. Hani bir tane alırsın belki doya acıkırsın tekrar da artık acıkma şansı olmaz yani insanın.
Ne zamandan beri bu işi yapıyorsunuz?
Ya biz öğrenciyiz. Biz böyle kurultaylarda, şeylerde geliyoruz.
Daha önceki kurultaylarda, maçlarda böyle bir şey oluyor muydu?
Ya kumanya dağıtılan oluyordu illaki ama hani abartılmadığı sürece oluyordu yani. Abartılmış gibi geldi bana. Hani kumanya dağıtılır ama bir insana bir tane kumanya verirsin yani. Bir insana <laughs> beş tane kumanya vermezsin yani.
Bence de haklı yani. Her şeye zam zam zam. Soğuk su içen, soğuk su içen. Soğuk su elli kuruş.
Ülkemiz için, insanımız için, tüm insanlık hali dördüncü olan kongremiz tek başına iktidara taşındık. Her yıl bir seçimde bayoneti.